Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, deprem bölgesine gidecek olan Mahalle Afet Gönüllüleri ekibi ile bir araya geldi.
Değerli arkadaşlar, merkez üssü Maraş ve Antep'in ortasında olan bir bölgede 7.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gerçekten üzücü bir olay. Ülkemizin adına ben bütün hayatını kaybetmiş yakınlarının, bütün dostlarımızın onlara başsağlığı dilemek istiyorum. Fethiye Belediyesi olarak ve mahalle afet gönüllüleriyle birlikte daha önce de tahsis ettiğimiz bölgedeyiz, merkezdeyiz. Şu an itibariyle sevkiyatlara başladık. Buradaki gönüllü arkadaşlarımız orada ihtiyacı olan insanlara yardımcı olabilmek adına 14 kişilik bir ekiple birlikte yola çıkıyorlar. Aracımızla birlikte Adnan Menderes Havalimanı'ndan kargo uçakla birlikte Antep bölgesine intikal edecekler ve o bölgede zor durumdaki vatandaşlarımıza yardımcı olacaklar. Şu an itibariyle 284 tane maalesef can kaybımız var. 2323 tane de yaralımız var. Yıkılan bina sayımız 1710 şu an itibariyle 10 ilde hissedildi. Üzülerek belirtmek isterim ki can kaybı giderek artacak. Temennimiz artmaması ama maalesef çok büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Bizler bu gönüllü arkadaşlarımızdan sonra da bölgedeki ihtiyaç sahiplerine yardımcı olabilmek adına ilgili birimden kaymakamlığımızla da görüştük. Biraz önce kaymakam beyle de görüştük. 5 noktada yardım kampanyası düzenliyoruz. Göcek Belediye Hizmet Binamızda, Özer Olgun Kültür Merkezi'nde, Karaçufa Hizmet Binamızda, Ölüdeniz Hizmet Binası ve Günlükbaşı'ndaki mağazamızda yardımları kabul ediyoruz. İlk etapta ısınma, yiyecek ve battaniye talepleri var şu an itibariyle. Bunlar üzerinde yoğunlaşmamız gerekiyor. Akabinde de biz onların sevkiyatını Fethiye Belediyesi olarak burada AFAD'ın öncülüğünde sevkiyatını gerçekleştireceğiz. Gerçekten çok üzücü bir durum. Fethiye'mizde birinci derecede deprem bölgesi, sizler de biliyorsunuz. Burada birçok arkadaşımızla birlikte işte mahalle afet gönüllüleri olmak üzere, AFAD olmak üzere, AKUT'la birlikte bizler burada gönüllü arkadaşlarımızla işbirliği yapıyoruz. Onlara destek olmaya çalışıyoruz. Bu alanda onlardan bir tanesi. Önümüzdeki süreç içerisinde de Afet Koordinasyon Merkezi'ni kuraraktan Fethiye'mizi depreme hazırlamak istiyoruz. 131 bölgede deprem toplama alanlarını şu an itibariyle belirlenmiş durumdayız. Onun altyapılarla ilgili elektrik ve suyla ilgili çalışmalar devam ediyor. Fethiye'mizi bu afetlerde en az hasarla atlatabilmek adına üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız. Tekrardan bölgemizdeki bütün yurttaşlarımızın geçmiş olsun diliyorum.